Tek ve biricik güzel varlıklar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne iyi ettiniz de bu bayram sonrası hep birlikte olmayı seçtiniz. Onun için de ben size çok teşekkür ediyorum. Hepimiz adına hemen konuğum geldi. Onu kaçırmadan bağlayalım yayına. Hatta bir orada dursa ama o da lila geldi. İnanamıyorum. Ekranda lila var şu anda. Kal geldi oraya. Bir dakika, onu görüntülü. Durdu galiba. Evet. Aynı Sevtap. Niye aynı Sevtap olduğunu çok yönlü. Benim dostum, arkadaşım aynı zamanda. Kimyager, ses meditasyonu yapıyor, yoga yapıyor, refleksoloji yapıyor. Dur, ben bir seni tanıtıyorum. Ve de benim 4 yıl mı 5 yıl mı bu, sadece onun aynı sefa bitkisinden yaptığı kremi kullanıyorum. Bu vesileyle tanıştık. Bir daha da birbirimizi bırakmadık. Şimdi de köye gitti. Bir köydeki yaşamsal deneyimini anlatacak. Köy hayatını anlatacak. Ay, çok şey paylaşacağız bugün. Evet, hoş geldin.
Hoş geldin, hoş buldum.
Ya Sevtap'ım, ne oldu biliyor musun? Ben açtım, senin şeyin geldi. Yani isteğin geldi. Üstümdeki renkte.
<laughs>
İnanamadım yani. Tam, tam bu renkte. Canımın içi. Buradan bir tane lazım, sarkmıyor demek ki.
Köydeyiz ya.
Bu kadarmış. Tamam, böyle buradan eksik kalmış. Şimdi görüyorum. İlk defa takıyorum senin şerefine.
Ay çok güzelsin. Ha, bende de var bak.
Evet, köyden.
O yanı.
Aa evet. Aa, bana da almıştın onun morlusunu. Geçen gün onu taktım.
Evet,
Senin hediyen o da.
evet.
Bak onu düşünemedim bu sefer senin hediyen olduğunu. Şimdi aklıma geldi. Ama geçen gün takmıştım onu.
Ne güzeliz.
Şimdi Sevtap'cığım, nereden bize sesleniyorsun? Orası ne öyle yeşillikler içinde? Ben daha görmedim. Çünkü oraya yeni taşındın. Evet.
Hı. Gömeç'in, Balıkesir'in Gömeç ilçesinin Ulubeyler köyündeyim.
Evet.
Yalnız şu anda sahil kısmına inmek zorunda kaldım. Artur'dayım.
Heh.
Çünkü internet altyapısı çok zayıf köyde.
Ha, tamam.
Telefonun internetiyle idare etmeye çalışıyorum. O yüzden arkadaşımın evine geldim.
Tamam.
Burada internet var diye.
Süper. Hemen hemen konuya girelim. Ben senin bu yolculuğuna Boğaziçi'nden mezun olup, Boğaziçi Üniversitesi'nden mezunsun. Ben çünkü seni bilip yakından tanıdığım için o şey yapıyorum efendim. Böyle bir yolculuğunu nereden başlayacağına ben söyleyeceğim şimdi. Çünkü sen biliyorum ki atlıyorsun bazı şeyleri. Hemen bugüne geliyorsun. Hayır, ben öyle istemiyorum. Çünkü ben seninle ilk tanıştığımda senin hikayenden çok etkilenmiştim gerçekten. Hele ki o ağaç meselesi. Şimdi sen Boğaziçi mezunu, bir kimyager, iki tane mi, bir tane mi, onları sen anlat. İş yerin var, emrinde 15 kişi çalışıyor. Oradan başlayalım.
Tamam. <clears throat> İşte sanayide çalıştım ben Ankara'da. İstanbul doğumluyum ama iş yaşamımın büyük bir kısmı Ankara'da geçti. Hep fabrikalarda çalıştım. Hep aynı işi yaptım. O da boyama, kaplama. Dolayısıyla bir küçük fabrika kurdum, KOBİ. Çok yoğun çalışıyoruz. Savunma sanayine çalışıyoruz. İşte pek çoğunun erkek işi yapıyorum. Hep erkek falan böyle. Tıkır bıkır çalışıyorum valla bir çarka kapılmış bir şekilde çalışıyorum. Çok yorgunum. Yılların yorgunluğu. Biraz da bıkkınlık var. Çünkü toplumun istediği her şeyi yapmışım. Sonra hani çok birazcık zeytin kaçmış işim falan ya da yorgunluktan ama bir kenara çekilip uzaktan bakma şansım yok, fırsatım yok, zaman yok. Bir gün eve gidiyorum bu ruh haliyle. Güzel bir site ve çok büyük bir bahçesi var. Adımı bir attım, kafamı kaldırma ihtiyacı duydum. Bir kaldırdım, ıhlamur ağacı. Nasıl dondum kaldım? Çünkü ıhlamur ağacını çok severim ben. Olabilir. Niye dondum kaldım? 6 yıldır burada oturuyorum ve bu ıhlamur ağacını ilk defa
Bir dakika. Duyamadım. Düzelt, düzelt. Bir de ses biraz boğuk geliyor. Azıcık, birazcık yüksek sesle.
Tamam. Ben 6 yıldır o sitede oturuyordum ve o ağacı ilk defa görüyorum. Yani bu bayağı bir şok yaptı. Hani derler ya, tüm yaşamım film şeridi gibi gözlerimin önünden aktı. Çünkü kendime şunu diyebildim ancak. Sevtap, ne yaptım? Yani yaşamda neler kaçırdım? Hep böyle tık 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 tık. Yaşamı tek düze yaşadığımı fark ettim. Yani o saniyeler içinde bütün konular dizildi ve de o benim hani vardır ya İngilizlerin aha point derler. Hakikaten böyle aha anım oldu.
Yaşamda kalıplar içinde yaşıyoruz. Kimimiz bir gün böyle benim ıhlamur ağacını gördüğüm gibi bir şekilde uyanıyor. Bir kısımda böyle yaşamını sürdürüp gidiyor. Konu aslında neyi seçtiğinizle ilgili. Ne iş yaparsak yaşamda kendimizi o şekilde tanıyoruz, o şekilde tanımlıyoruz.
Niye bu kadar oluyor bu?
Dolayısıyla
Bir dakika, bunu düzeltelim. Bir daha bize sorun yaratmasın lütfen.
tamam.
Neden oynuyor o kadar?
Tamam, sabitlendi. Demin düştü de. <laughs>
Heh, teşekkür ederim.
Aha.
Ses az geliyor diyor. Bana da az geliyor. Uzak mısın şeyden, telefondan?
Telefondan uzak değilim ama kulaklıkla konuşsam daha mı iyi acaba?
Daha iyi olacak. Bazen öyle, ben de sadece kulaklıkla konuşuyorum. Lütfen kulaklığı tak o zaman.
Bir kulaklık tutabilir miyim?
Tamam.
Tamam.
Kulaklık gelene kadar biz devam edelim.
Aha.
Biraz yüksek sesle konuş.
Tamam. Kulak. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Arkadaşlar.
Şimdi kulaklıkla deniyoruz. Allegra da katıldı. Bir dakika. Allegra gezmelerde. Allegra'yı lütfen sevgili takip edin.
Alo.
İnanılmaz. Adı Allegra'nın adı Neşe.
Yine mi az?
Neşe saçmak, sevgi saçmak evrene dolaşıyor, geziyor, herkesle sohbet ediyor, konuş. İnanılmaz bir bebek diyelim. Bak canım Betül ablacığım diyor. Allegra'la çok iyi dostum oldu benim Allegra. Dostluğu daha da ilerleteceğiz. Yeni başladı. Hayranım kendisine. Evet.
Allegra, seviyoruz seni. <laughs> Şu anda geliyor herhalde. Güzel şeyler geliyor.
Hayır, çok daha iyi. Evet.
Süper.
Şimdi bir dakika. Sesi duymayanlar için. Evet, Allegra Evrim'in bebeği. Evrim Yazan'ın, Elif Evrim Yazan'ın bebeği. Şimdi sen bu ana kadar anlamayanlar olabilir. Çünkü ses gerçekten çok zayıf geliyordu.
Tamam.
Sen Boğaziçi'ni bitirip kimyagerlik yaparken bir 15 tane falan çalışanın atölyen mi diyelim işte bir iş yerin varken bir gün evine girerken mi iş yerine girerken mi?
Evime akşam işleri güçleri bitirmiş yorgun argın eve giderken
Evet. Girerken bir ıhlamur ağacı görüyorsun. Evinin bak kaç senedir oturuyordun canım orada?
6 yıldır otur <laughs> 6 yıldır ve evimin penceresinin de karşısında sayılır üstelik.
6 yıl.
Evet, yani şey,
Sen onu görmemişsin 6 yıl.
hiç fark etmemişim. Artık kafa önümde gidiyorum herhalde besbelli ki hiçbir şey farkında olmadan ben ona çarka kapılmış olmak diyorum. Hıldır hıldır çalışarak yaşamda nelerim kaçırdığımın anında böyle yaşamda neler kaçırdın, işte neler yapacaktın, hayat böyle mi geçecek, tek yönlü mü olacak diye bir sürü kısacık anda yaşamım film şeridi gibi gözlerimin önünden aktı. Yani o gün ben herhalde öldüm ya da yeniden doğdum. Aynı şey. Hani yaşam ölüm anında gözünün önünden geçermiş ya. Ve o gün karar verdim.
Sevtapçı, Mevlana ne demişti? Ölmeden ölünüz.
Ölmeden ölünüz. Ölüm çok iyi bir danışmandır.
Sen ölmüşsün.
Evet, evet, evet. Ölüm gerçekten iyi bir danışmandır bu arada. İşte biz ayarı şaşarsak bizi ayara getiriyor. Bu arada bunlar dram değil. Aslında hani hep seçtiğim yolda gittim diyeyim nispeten. Çünkü yaşamda da kalıplarla yaşıyoruz. Bize sunulan kalıplarla bir araya geliyoruz. Kapitalizm insanı böyle yapıyor işte. Peki, Polyantos. <laughs> Evet.
Çiftliği bizim de seninle Polyantos'ta.
Tanıştık.
O da Ulubeyler Köyü'nde. O da arkadaşımız, dostumuz, mimar sevgili Tuncay Narlı'nın yeri.
Evet.
O tarafa giden mutlaka ziyaret etsin.
Evet.
Herkese kapıları açıktır. Koca gönüllü bir adam.
<laughs> Benim bu köye, bir parantez açayım o zaman. Benim bu Gömeç'in Ulubeyler Köyü'ne yerleşmem, bu köy evi tuttum bu sene. Sebebi de tabii ki Tuncay. İşte 6-7 yıldır geliyorum ben bu köye. İşte o Tuncay'ın bir tarladan, bomboş bir tarladan, kıraç bir topraktan yavaş yavaş bir çiftlik yaratmasını izledim, katkıda bulundum. Bu köyü tanıdım. Sonunda zeytinliğim oldu. O zeytinlerin güzelliğini tanıdım. İşte bu sene de bir köy evi, atölye köy evi
Bir söylüyorum.
tuttuk. Hı-hı.
Orada bizim çok güzel anılarımız oldu, anlarımız oldu. Ve sen bana orada refleksoloji,
Refleksoloji yaptım. Evet.
başka şeyler uyguladın.
Hı-hı.
Bu arada sevgili Tijen'cim, dışarıda hiçbir şey yok. Çok teşekkür ederim. Demin seyircimiz yazdı, 2 kere izledim diye.
<laughs>
Sağ olun, var olun. Umuyorum en kısa zamanda buluşuruz diyeyim.
Evet. Daha sonra geleceğiz refleksoloji. Çünkü benim hayatımda çok önemli bir yeri var refleksolojinin. Sen de benim bir refleksoloğum olarak onun ne kadar önemli olduğunu anlatmanı gerçekten çok istiyorum.
<laughs> Hmm.
Ben çok faydasını gördüm çünkü halen de görmekteyim. Evet.
Şifa olsun.
Evet. Ah, ah, Ali Desidero. Bir köyüne dönecek ve köy enstitüleri tekrar canlanacak.
Esra.
Ya ben biliyor musun ağlarım şimdi. Sevtap, ben iki şeyde ağlıyorum. Ama duyduğum anda, bak kendimi zor tutuyorum şu anda.
Hmm.
Bir köy enstitüleri, iki arkadaş şarkısı.
Aa, evet.
Neyse ben
Bir kıvılcım düşer önce.
gerçekten
Ağlama. <laughs> Büyür yavaş yavaş. Ay çok güzeldir. Vallahi şuradan kalpten. Ay bebeğim. Ah. <laughs> Ay canımın içi.
tutamam kendimi.
Ha.
Evet canımın içi. Ah Ali Can mı? Street Official Ali Can Yücesoy. Öpüyoruz Ali Can Yücesoy'u.
Hı
Evet, nerede kaldık biz? Poliantos'ta bu yaşamı yaşadın.
hı.
Şeyi gördün. Ay yarın bu şarkıyı diyor.
Toprakla.
Yarın Fide Köksal var. Saat 17'de konuğumuz. Yani çok güzel şarkılar söylüyor. Yunanca şarkılar söylüyor.
Hmm. Oo.
Yani harika bir insan. Çok güzel, billur gibi bir ses. Mutlaka izleyin. Şimdi, peki bir dakika, o 17'de miyiz? Yanlış söylemeyeyim. Evet, evet. Bazen yanlış şey oluyor. Evet, o 17. 21.30'da Oyacım var. Tamam. Evet, Poliantos'ta başladı senin de yolculuğun ve sonra da kendin bir, ama Poliantos'tayken aynı zamanda orada, orayı da hadi Poliantos demişken onu da anlatalım. Krem, yani
Hmm. <laughs>
buna sen krem falan demiyorsun tabii. Bu inanılmaz.
Bu arada bağlantıda ne oldu diyor. İşte kimya mühendisliği sonra ıhlamur ağacı ne oldu?
Evet. Evet, evet.
Hakikaten ne oldu?
Tamam.
Şöyle oldu. O ıhlamur ağacını fark ettiğim anda yaşamımın rotasını değiştirmeye niyetlendim, karar verdim. O gücü buldum kendimde. Bu bir süreç elbette. Hani ama her şeyi bıraktım, sattım, savdım, işte attım değil. Hani gayet ayağı yere basan bir şekilde adım attım. Çünkü İşte bir şirketim vardı ve ben yoruldum, hayatımı değiştireceğim diye çalışanlara sorumluluğunuz var, müşteriye sorumluluğunuz var vesaire. Bütün bunların altyapısını hazırlayıp gitmek en iyi geldi bana çözüm olarak. Arkamdan küfür etmesinler diye. Yıl 2012 aslında çok enteresan. Benim tekrar İstanbul'a dönmem, doğduğum, büyüdüğüm şehre dönmem. Ki Ankara'da da baktım hakikaten deniz yok. Yani 20 yıldır orada yaşıyordum. Deniz olmadığını bilmek başka, bunun idrakı bambaşka yine. Aa dedim ya benim ne işim var, ben denizsiz yerde yapamam ki. 12 ay denize girer olmuştum bu arada, deniz özleminden. Kalktım geldim İstanbul'a. Hafifim nispeten. Bugünden daha ağırım ama. Yani aradan kaç yıl, 7 yıl geçmiş. Şu anda çok daha hafifim. Ondan sonra işte özlemişim zaten şehri, ailemi özlemişim. Aa, baktım herkes, arkadaşlarımı özlemişim. Bütün eğitim hayatım İstanbul'da geçti. Aa, baktım herkes kendi derdinde yani böyle şey hiç benim kafada yok kimse. O arada çok güzel bir grupla tanıştım. İşte benim gibi böyle dans etmeyi seven, doğala gezmeyi seven, işte ben ne seviyorsam onu seven bir grup, Etkinlik Dünyası diye, sağ olsun Kemal abim de izliyorsa burada selamlar ona da. Ve şahane bir deneyim oldu. İşte dansın her türlüsü, ritmin her türlüsü, dağın tepesine çıkmalar, kanyon yapmalar. Çünkü şu ana kadar yapamadığım, o ana kadar yapamadığım ve özlediğim, yapmayı, deneyimlemeyi istediğim ne varsa hepsine böyle büyük bir hevesle başladım. Coşku tavan ama nasıl eğleniyorum, nasıl güzel. Ve aslında kendimi arıyorum. Sanki bir okula başladım. Çünkü o ıhlamur ağacını burun buruna geldiğim zaman şuna karar vermiştim. Yepyeni bir çocuk gibi doğacağım. Bildiğim her şeyi unutacağım. Çünkü yaşamda gerçekten kalıplarla doğuyoruz, kalıplara doğuyoruz. Yaptığımız her şey bir kalıp. Kendi özümüzden çok uzaklaşıyoruz. Hani o zaman bunları bu kadar cümleye dökemesem de bunların büyük bir hissi vardı, kuvvetli bir hissi vardı. Dedim ki yeni doğmuş bebek gibi bakacağım her şeye. Bakacağım, her şeyi aynı mı göreceğim? Çünkü algı değişince her şey de değişiyor aslında. Çok keyifli geçti. Ben bunun adına deneysel yaşam diyorum. Ne demek istiyorum? Biraz daha açayım aslında. Hani deneysel yaşam deyince kulağa çok uçuk kaçık gelebilir. Ama ayağı yere de basmıyor. Ne demek deneysel yaşam izlenimi verebilir. Aslında tam tersine Kendi içinde bir disiplin gerektiren, bir süreç barındıran, güçlü olmayı gerektiren bir şey.
Sorumluluk gerektiren.
Sorumluluk gerektiren bir şey ve gücün, her şeyi, sorumluluğunu kendin üzerine alıyorsun. Bu hani artık üstüne atacağın kimse yok yani. Ben bunu seçtim, bunu deneyimlemek istiyorum diyorsun. Tüm sorumluluğu bana ait diyorsun. Peki neden böyle? Aslında yaşama gözümüzü açtığımızda kurulu bir düzenin içinde doğuyoruz. Çünkü deneysel yaşama geçebilmek için kalıplardan sıyrılıp ezberi bozmaya cesaret etmek gerekiyor ki özümüzle buluşabilelim. Özümüzle buluşmadan ya o ruh, zihin, beden bütünlüğünü sağlamadan çok macera, biraz macera olabilir bu. İşte dedik işte yaşama gözümüzü açtığımızda kurulu düzene doğarız. İşte bize uyar uymaz kalıplar vardır. İşte nedir bu kalıplar mesela? İşte genel olarak ebeveynlerimizin bizi nasıl yetiştireceği, nasıl bir kişi olacağımız, hatta hangi mesleği seçeceğimizle ilgili bir fikri vardır. Daha annemiz hamiledir ya da işte çünkü o kadar biriciktir, o kadar nadidedir ki o en iyisini yapmak isterler. Aslında onlar da özgür değillerdir bu anlamda, bu seçimlerde. Çünkü yaşam deneyimleri, toplum baskısı, gelecek korkuları, çocuklarını koruma güdüleri onları yönlendirmiştir. Zaten böyle gelmiş, böyle gider. Nesilden nesile böyle akmıştır. Onlar da öyle büyümüştür falan. Bir özendir falan. Dolayısıyla bir kalıba otururuz biz. İlk eğitimdir ana baba. Sonra okul dönemi başlar. Aslında bence okul tam anlamıyla bir torna tezgahı. Torna tezgahında bir program vardır. İşte burada koyarsınız malzemeyi ya da çocuğu. O programı yüklenir. Program yüklenmiş bir şekilde çocuk ya da malzeme çıkar. Böyle bir şey, eğitim, şartlar, kalıplar özgün değil. Ben tabii genel olarak bahsediyorum. Tabii ki deneysel eğitim, güzel sistemler var, güzel okullar var bir zamandır. Ama genel olarak böyle geldi. İşte uymadı çocuk mesela, o program uymadı, olmaz, uyması lazım. İşte doktora götürürüz, psikoloğa götürürüz, bir şekilde yaparız çünkü alternatif yoktur. Eyvah ne yapacaktır bu çocuk şimdi, bu eğitimi de bu programı da almadı, eyvah çok sıkıntı çekecektir.
Ne oluyoruz böyle? Kendi özümüzden gittikçe uzaklaşıyoruz. Başkalarının istediği kişi oluruz. Ve bu kolay da bir süreç değildir aslında. Yaralanırız, travmalarımız olur. Bu acıyla baş edemeyiz. Çoğunlukla, çok büyük çoğunlukla. Atarız bunu derinlere. Aslında bir nevi robotlaşırız. Yani nasır bağlarız. O zaman acı da geçer. Acı geçmez dibe ittiğimiz için. Evet, dibe ittiğimiz için fark etmeyiz.
Onu konforlu zannetmeye başlıyoruz.
Evet.
Öyle olması gerektiğine inandırıyoruz kendimizi.
Evet. Sonra, affedersin. Sonra bu kalıp işi sürer gider. Bu kadar da değil. Ondan sonra evleniriz, iş hayatımız, giyimimiz, hangi yaşta bedenimize ne olacağı, hangi hastalıklara geçeceğimiz hepsi bellidir. Kaç yaşındasın? Sana şu olur, bu olur falan diye böyle. Böyle kolaylaştırılmış herhalde yaşam. Dolayısıyla ya ben böyle değilim, işte ben buna uymuyorum falan. O zaman yapacak bir şey yok sana. Oysa ki senin de her zaman vurguladığın gibi hepimiz tek ve biriciyiz. İşte parmak izimiz, gözümüzün iris tabakası biricik. Bunun bir anlamı olmalı, öyle değil mi? Yani neden bu farklılık madem tek tip olacağız? Sonra bir gün ya bir şey olur, benim ıhlamur ağacı gibi uyanırız ya da bir şey olmaz, uyuruz, uyur gideriz. Hani bunların hepsi pekaladır.
Bazen de biraz daha zor. Bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan. Bir dakika, ne oluyor diye öyle diyoruz.
<laughs>
Şimdi burada sen bir durmuşken hemen sevgili seyircilerimize cevaplar vermek istiyorum. Chris Official. Chris, sen ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Niye yayına katılmak istiyorsun? Ne konuşmak istiyorsun? Onu soruyorum sana. Çünkü şöyle bir şey. Bu arada Polyansto'da ve Esra'da donmuş. Bizde donmadı arkadaşlar. Sizde donduysa o sizle ilgili. Güle güle Chris'cim, dışarı çık sen. Dışarıda hiçbir şey varla ilgili bir yayın yapacağım. Sırf seyircileri alacağım. O zaman katılırsın. Ya çok güzel. Desidero. Bir dakika. Ama Ali Desidero'su.
Ali dese de.
Dero.
<laughs> Yaratıcılık tamam.
Ya harikasın Ali. Ali bu arada ben her sabah maydanoz, dereotu, semizotu yerim. Doğum günümde de pasta yerine semizotu şey koymuşlardı. Maydanoz, dereotu, ortasına mum.
Hı hı hı.
Onun için dereotu beni çok ilgilendirdi. O da sana Ankara'da deniz yok demiştin ya. Cevap yazmış. 20 yıldır bir deniz yapamadılar.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ve varmış eskiden orada denizde. Ben bir yetişemedim. Şey var, deniz kabukları falan görmüşlüğüm var valla şey.
Sevtap, diyorlar ki bak biraz bu tarafa kayar mısın? Yüzünü göremiyorum. Heh, şimdi daha, evet, şimdi daha iyi görünecek.
Net oldu mu? Hı hı.
Ondan sonra ben zaten biraz sonra bir kapatırım. Sen bir uzun bir şey anlatırken yorumları kapatırız, sonra tekrar açarım. Evet.
Tamam.
Hı hı.
Bu arada anlatıyorum bunları ama hiçbir dram yok bu anlattıklarımda. Çünkü yaşamda biz yolda seçiyorsunuz ya da bir yol sunuluyor önünüzde. O yolda tıkır tıkır gidiyorsunuz. O size hizmet ediyor. Öğreneceğiniz şeyler var. Öğreneceğinizi öğreniyorsunuz. Sonra zamanı geçirirseniz bu sefer tutunmaya başlıyorsunuz ona. Aslında dur zamanı gelmiş. Tutunmaya başlıyorsunuz. Niye? Çünkü başka ne yapacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Sonra size hizmet eden uğraş bir süre sonra siz ona hizmet etmeye başlıyorsunuz. Ne oluyor? Enerjiniz çekiliyor. Dolayısıyla keseden yemeye başlıyorsunuz. Aslında beden hep sinyal